Merhaba sevgili balıklar. Görev ve sorumluluklarınız önem kazanmaya başlayacaklardır. Bunlarla ilgili süreç ve gelişmeler üzerinde düşünebilirsiniz. Bazı konularda kontrolü ele alma zamanının gelmiş olduğunu düşünmeniz mümkün. Bugün on bir Mart iki bin on beş Çarşamba, Merkür günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay sezgilerimizi güçlendirirken duygularımızı da derinleştirebilir. Kişisel isteklerimiz için hırslı ve tutkulu davranışlarda bulunabiliriz. Ancak Koç burcunda birleşecek olan Mars ve Uranüs enerjimizi kontrol etmemizi zorlaştırabilir. Bu nedenle kaza ve sakarlıklara karşı temkinli olmalıyız. İlişkilerimizde şüphe, kıskançlık gibi zararlı duygular öfke patlamalarına yol açabilir. Gereksiz hırs ve tutkularımızı frenlemeye çalışmalıyız. Gece yirmi bir kırk yedide Ay, Kova burcundaki Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam ve gece saatlerinde her türlü iletişim sorunuyla karşılaşabileceğimiz için temkinli olmalıyız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz